Faiz Bey, hayırdır? Paraya mı sıkıştın yoksa? Bak hiç çekinme söyle. Ne kazanıyorsak paylaşırız.
Sağ olasın Cemal. Yok öyle bir durum değil. Bankadaki toplu paramı çektim.
Bak şimdi iyice merak ettim. Bir sorun yoktur inşallah.
Yok sorun değil. Kısmetse iyi bir iş için.
Ya Cemal Usta ne kısmetli adamsın ya. Çok güzel zarın geliyor vallahi.
Gülten Hanım. Gülten Hanımcığım. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayrola?
Ben şey diyecektim. Bugün Faiz Bey dükkana uğradı da bankadan geliyormuş.
Bankadan mı geliyormuş?
Ya bütün parasını çekmiş. Kendi öyle söyledi. Ben şeyi söylemek istiyorum. Eğer bir sıkışıklığınız falan varsa hiç çekinmeyin söyleyin.
Bütün parasını mı çekmiş?
Ya ben gerçi kendisine de söyledim ama malum kendisi kan kussa kızılcık şerbeti içtim der. Yani ben bir hatırlatmak istedim. Ben yardımcı olabilirim.
Yok yok, teşekkür ederiz. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok ama yine de siz eksik olmayın. Abim ne yapmaya çalışıyor acaba? Sağ olun, teşekkür ederim Cemal Usta. Hadi hayırlı günler.
Aman efendim ne demek.
Ah abi, ne yapmaya çalışıyorsun?
Tamam. Yakında görüşürüz o zaman. Yardımların için sağ ol. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun? Kiminle konuştuğunu bilmiyorum ama duyduklarım bana yetti. Sen böyle sustukça ben Neriman için de bizim için de çok korkuyorum.
Kahve için sağ ol Gülter.
Bankadaki paraları neden çektin abi? Yoksa Neriman'ı da alıp buralardan gitmeyi mi düşünüyorsun?
Şimdi değil. Zamanı gelince öğreneceksin.
Size afiyet olsun. Ben yemeyeceğim.
Olur mu öyle şey kızım, kahvaltı da etmedin.
Hala ben okulda atıştırıyorum. Biraz yorgunum. Uzanacağım.
Neriman.
Ben de şirketteydim anne.
Şahika.
Afiyet olsun.
Bırak üstlerine varma.
Tamam. Şahika işten dönünce ben şirkette atıştırdım dedi. Ama Neriman kahvaltı bile etmedi. Hali hal değil, düşüp bayılacak diye korkuyorum.
Az kaldı.
Neye az kaldı abi? Ne düşünüyorsun abi? Ne olur bana da söyler misin? Çatlatacaksın insana.
Hadi çorbayı soğutmayalım.
Abi, bunlar ne?
Akşam yemekte hep birlikte olalım Gülter. Konuşacaklarım var. Gözlüğümü bulamıyorum.
Bilmiyorum, buralardaydı. Bir yere mi gidiyorsunuz?
Neriman akşam gelince herkesle birlikte sen de öğreneceksin.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Bu çocuklar için yaptıkların çok değerli Şinasi.
Sizin sayenizde Faiz amca. Yoksa bu kadar hızlı ilerleyemezdik.
Ben sadece fikri destekledim. Önemli olan fikirdir. Şu çocukların güzelliğine bak. Bunlar sana emanet. Ben olmasam da aynı yolda yürüyeceğinden eminim. Onların mutluluğu yarım kalmasın oğlum.
Faiz amca.
Şinasi, çocuklar sınıfa çıktı.
Tamam, tamam geliyorum.
İyi günler oğlum.